Arkadaşlar, bugün kuşatmayı deneyeceğiz. Biraz oynayalım. Evet. Başladık maçımıza. Evet. Ben ne diyorum? Hadi hadi. Hızlı koşun lan. Bana vuruşunu unutma. Çok zor. Çok kötü yani. Yani ay kötü değil. Burayı unutmuştum eskiden. Bura niye gitti acaba ya? Boş ver. Hayır hayır. At bizimkisine vurmasın. Yeter. Değil mi arkadaşlar? Hayır, kuşatma robotunu öldürecek. Ben de yardım etmeyi deyim bence. Çok yardım ederim. Kuşatma robotu servisi miydi? Orada seviyesi mi? Oha! Sıfır seviye bizimkisi. Yani kimde anahtar var? Çivi var. Kimse de çivi. Tek bir çivileri var. Ne alaka? Alakası yok. Bana ne? O Nas ya. Hele o gelsin. Onun ağzını sıçacağım. Gel gel. Ki ay arkadaşlar özür dilerim küfür ettiğim için. Öldüremez o, öldüremez. Evet öldüremez. Çok öldüremez. Hayır, ulti atmasaydım bari. Oo, bizim abimiz. O bizim bu arada büyük annemiz. Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Ne ara çok geç bitiyor arkadaşlar. Artık 4'e indi zaten. Bir dahaki video 5000 kupa alacağım demiştim. Oldum bile. Çok da. Biraz daha oynayalım mı? Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet. Başlayalım. Çok güzel bir maç olsun. Ben burayı aslında çok beğendim. Güzel kupa kasılır. Arkadaşlar iyi parçalar aldınız mı? Bir tane etkinlikte şelinkisi veriyordu. Aldınız mı?
Evet. Al onu da ben onu öldürürüm. Öldüremedim. Filip. 4 seviye kuşatma robotu, oha. Az önce 4 seviyedeydi sanki. Az önce 4 seviyedeydi. Ben bir dalayım. Daldım. Tamam. Daldık da çok can vermedik. Aa, o bizim robot çok güzel can veriyor. 4 seviye fazla yapmışız. Öldü değil mi? Hayır, ölmedi. Öldü öldü. Ben de alayım hele onların dibine. Lan hayır. Abi ondan 4 tane geldi. Bizim robotu öldürürse ne yapacağız? Çok kötü olur bence. Bana ne bana? Lan öl öl. Bari bunu öl. Kırmızı. Lan hepimiz vuruyoruz. Canım bitmiyor mu ya? Al al öl. Al al al. Ölmek de istemiyor ha. Ve beni öldürüyorlar. Kendileri ölmüyorlar. Ne saçma ya. Çok kötü ya. Hayır hayır. Tamam. Bir çivi aldım. Bir çivi aldım. İkinci çiviyi aldım. Tamam. Biri daha gitti. Oh, bir sürü çivi aldım. Lan bayağı çivi var. Lan öldüler. Direkt öldüler. Bir tur daha oynayalım bence. Edgar'la ben burayı nasıl yeniyorum? Yüksek kupa bu. Yani yüksek kupalarla alakası yok. Bir tane de şu map'i oynayalım. Hani çift hesaplaşma gelmemiş buradan. Soygun da olmaz. Tamam, bunu yine oynayalım. Ya da değiştirelim oyuncuma. Ne seçeyim? Ne seçeyim ya? Bunu seçelim. Mouse. Evet. Maçımıza başlıyoruz. Çok güzel. Çok güzel başlıyoruz maçımıza. Hadi. Hadi başla. Çok uzun sürdün. Keşke oraya yapılmasaydı.
Sevgi. Öldüm. Çok kötü öldüm. Öldüm sinirlendim. Bak şimdi vuracağım buraya. Buraya vuracağım ha. Kuşatma. Savunmaya diyor. Allah'ım. Sen beni deli ediyorsun. Çok deli ediyorsun. Öyle bir deli ediyorsun. Abi deli ediyor. Hiç. Lan bizim robot niye çıkmıyor o zaman? Bizim robot niye çıkmıyor? Gerçekten ama. Bana çivi geldi. Adam. Adamın ismi adam. Adamın ismi adam. Saçma. Saçma. Lan bir tane de şeyimizi çalmayın ya. Abi bizim robot niye gelmiyor? Bizim robot da gelmeli. Bizim robot da gelmeli. Abi bizim robot niye gelmiyor? Bizim robot küstü mü robot? Bizim de robotumuz var. Ne alaka? Bu ne ya? Bir tane de normal maç atalım. Burada oynamayacağız. Açın. Evet. Tasdik uçuşlar. Birinci olacağım. Hadi. Ama. Hızlı. Çikolata. Çok saçma bir his. Keşke öyle bir şey olmasaydı. Herkes kilolu oluyor. Of ya. Ben ne diyorum bugün ya? Evet. Arkadaşlar dışarının sesi gelebilir. Birileri taşınıyor galiba. Bakayım. Ev mi yapılıyordu ya? Yok yok. Hatırlamıyorum ben de. Hayır öldüm öldüm. Allah rahmet eylesin de okuyalım. Evet. Ama ben ne dedim?
Evet, öldü öldü. Poco bak. Bir kere Mortis sıfır yüklüyken sana ölmüş. Ama isim aynı değil. Ne yapacağız? Hayır. Senin ismin Buldu. Buldu. Evet. Yelek de değişmiş ama. Biliyordum. Değişmemiş. Değişmiş değişmiş. Oha. Ultiyi bastığım gibi öldürdük. Nasıl oluyorsa. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.